Bak şimdi. Buradan mı geçti şerefsiz? Neye benziyor ama yok. Bunun numarası.
Altına mı aldı şu an?
Yok. Hı. Bu tarafa dönmeye çalışıyor. Bu da paldır paldır dönmüyor yani. Ben şimdi onu döndürüyor. Eğilmeden anlatacağım şimdi. Eğilmeden duruyor ama. Yok yok.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Selam gönderen arkadaşlara saygılar, selamlar. Nail'le beraber arazideyiz. Ve Prometheus harikalar yaratıyor. Açıyoruz. Altın modunda görüyorsunuz. Biz burada bir giriş bulduk. Şurayı gösterebilirsin Nail. O kadar muazzam bir giriş ki şimdi bana dönebilirsin. Harika bir şey. Ve de bu girişin önünde bize bir araba verebilecek bir kasa olduğunu tahmin ediyorum. Bir saklama olduğunu tahmin ediyorum. Altın moduyla gideceğiz. Arabamızı bize verecekler. Biz bu arabayı alacağız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet, altın modunda Nail. Dur bakalım. Evet, gidiyoruz. Biz daha önce kasayı tespit ettik. Canlı olarak sizin görmeniz açısından cihazla gidiyoruz. Hoppa. Kaydım. Evet. Kasamız burada. Helikopter gibi dönüyor. Kasamız burada. O kadar muazzam bir e, hazine odası ki kasanın da çok güçlü olduğunu tahmin ediyorum. Bunu Prometheus'ta bulduk. Evet arkadaşlar. Hani diyorlar ya yirmi metrede otuz metrede falan olur. Kim diyorsa yalan söylüyor. Önünüze gelen taşın altında malzeme var ya. Kandırıyorlar sizi birader. Kandırıyorlar. Şimdi bakacağız. Oo, hadi sen de biraz gaz ver. Aman Yücel abi neler bulduk falan yani. Böyle yapıyorlar çakmaya. Aa, Allah şuna bak falan diye. Evet arkadaşlar. Kasamız burada. Gördüğünüz gibi iki bin yıl evvel döşenmiş. Ve besmelele başlıyoruz açmaya. Arabamızı alacağız buradan arkadaşlar. Bize bir araba verecek, bir malzeme çıkacak.
Oh. Nah. Dur. Kapatıyoruz. Buna artık gerek kalmadı. Kaldırıyoruz. Ana tılsım var. Tılsım var. Aha akrep var, tılsım var. Tılsım bozmayı ilk defa gösteriyorum. Bozul tılsım bozul, bozul tılsım bozul. Bozuldu kardeş. Aha buldum birader. Araba geldi. Araba geldi arkadaşlar. Bakalım Jules Caesar bize ne bırakmış. Evet. Oh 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 oh. Eczane yazıyor ama o zaman eczane var mı lan iki bin yirmide? Nail bunda bir iş sakatlık var mıdır bakalım. Evet arkadaşlar, kasadan arabamızı bulduk. Arabamız çıktı. Ulan bizi düşünmüşler. Satarken başları belaya girmesin diye arabayı. Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi e, Prometheus cihazımızın minerale göre diyen arkadaşlara çok güzel bir gönderme yapıyoruz burada. Bulunduğumuz yer iki bin üç yüz yıllık bir yeraltı şehri, bir yerleşim. Her yer mineral. Hatta buradan bile alıyor. Şimdi görüyoruz arkadaşlar, bulduğumuz civardan bulduğumuz taşlar mineral. Hatta yerler bile mineral. Her yer mineral. Burası mineral cenneti. Evet. Bunu kapatıyoruz. Harika cihazımız Prometheus'umuzu alıyoruz. Tanrıların dağından ateşi çalıp insanlara getiren mitolojik figür. Evet, altı modunda görünüyor mu? Şöyle biraz yaklaştırayım. Altı modunda.
Evet. Gördük abi.
Şimdi mineralleri görmeyecek ve burada bulduğumuz bir küpü çizecek bize arkadaşlar. Hadi bakalım minerale göre diyen arkadaşlar. Görüyor mu minerali? Görmüyor. Geçtik. Biraz yanıma gelirsen arkadaşlar daha rahat görür. Sağ tarafıma doğru. Tarıyor. Minerali görmedi. Hiç etkilenmiyor. Evet. Şimdi burada küpümüzü çiziyoruz. Elimle çevirmiyorum. Elinle çeviriyor diyenler gelsin. Arazi. Alayınıza bu işi öğretirim sizin. Gelin bakalım. Sizin yaşınız kadar bu işin içindeyim ben. Evet arkadaşlar. Burada küpümüzü çiziyor ve aşağısı mineral cenneti havuzu olduğu halde görmüyor. Bu kadar net. Prometheus. Tek kelimeyle harika.
Tarlanın tarlanın her yeri mineral.
Minerali görmez.
Eğer gidip de çakma cihazlara uğraşırsanız on dönüm yeri kazarsınız arkadaşlar.
Evet.
Herkese selamlar. Başlattım.
Başlat.
Prometheus'ta bulduğumuz giriş burada, Koçbaşı. Hemen girişin önünde, elimle çevirmiyorum.
Altın modunda.
Altın modunda bir küp çizdi. Derinlik fazla olduğu için fazla dönmüyor. En az bir altı yedi metrede.
Şöyle önüne de gel istiyorsan abi, bir tane de burada çiziyor. Yine sen bilirsin.
Çekiyor mu video gene?
Çekiyor, devam ediyor.
Çekiyor mu? Arkadaşlar, demin mineral bulduğumuz taş burada. Bakın mineralin kralı taşı kapıdan şeyden çıktı. Bir tane de e, ne çıktı öyle? Koyu renk bir tane mineral çıkmıştı.
Arkama attım abi de aşağıda tekrardan video çekeyim diye.
Ha, onu burayı kapatırken bulduk bulduk bulduk. Bakın koyu renk. İçinde kurşun ve demir minerali olan bir şey. Bir e, mineral taş. Kesinlikle minerali görmüyor. Kesinlikle görmüyor. Boşluğu buluyor. Altın, gümüş ve bronzu da rahatlıkla buluyor. Ve girişi bulduk. Koçbaşı'nın sivrildiği yerde ve oraya da zaten su bizi çeken oldu öncelikle. E, boşluk bulmuş, aşağı doğru gitmiş. Ve girişin önünde kapağın ağzında bir tane küp çizdi. Cihazlar affetmiyor. iki iki dört. Bütün arkadaşlara saygılar, sevgiler. Bir daha baştan al.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Cihazı aldık. Acemiyiz daha. Kullanmayı öğreniyoruz.
Önce kendini tanıt ya.
Ben Nail diyeyim.
<laughs> Nail Çelik.
E, arazimizde cihazı kullanmayı öğreniyoruz. Acemiyiz. Bu cihazla pratik yapmadan hiçbir şey bulamazsınız. Araziye çıkıp kendinize eğiteceksiniz.
Evet, eğitimdeyiz.
Başka bir şey değil.
Eğitimdeyiz.
Şu an boşluk modunda. Oda var burada. Odalar var bir sürü.
Cihazımız Prometheus.
Ben bir tanesini çizeceğim. Başladık.
Nail çok yavaş. Şöyle diyeyim sana, ayağının altında dikenler var ve ayağın çıplakmış gibi o kadar hassas basarak sarsmadan geleceksin. Süspansiyonu dizlerinle yapacaksın. Vücudunu sarsma. Dirseğini vücuduna daya. Silah kullanır gibi çok güzel. Harika gidiyorsun ya. Sen ustalaşmışsın artık. Arkadaşlar bulunduğumuz yer iki bin üç yüz yıllık bir yeraltı şehri. Tüneller ve odalar mezarlarla dolu. Böcüleri kenarı çektik. Halay çektireceklerdi. Biz çekmeyeceğiz dedik. Daha sonraya bıraktık onu. Şöyle yanına geliyorum. Evet arkadaşlar. Odamızın duvarını çiziyor. Odamız bir oda mezar. Sedirler de var içinde. Atacak. Çok yavaş gidersen atması gerekir.
Attı.
Evet, evet, evet.
Es geçtim ben buraya arkadaşlar.
Tamam, bir daha.
Girişi var. Saldı.
Bir daha atacak bana doğru.
Yine attı.
Tamam, girişi bulduk. Evet. Bu şekilde eğitime devam ediyoruz arkadaşlar.
Öğreniyoruz arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.
Haydi bakalım.
Bak buralar hep boşluk. Bak. Görüyor musun? Bak ben hiç oynatmıyor. Kendi oynuyor. Bak buralar hep boşluk bak.
Enişte odanın içine düşeceksin, bir şey görememişsin.
Bak. Görüyor musun?
Yakın bak sen kullanacaksın.
Görüyorum, görüyorum.
Bak.
Ama enteresan.
Bak burası da hala boşluk bak.
Allah.
Bak.
Bak şimdi orada taşlı meşe var önünde. Duracak.
Bak. Bak şu an duvardayız.
Duvara geldi.
Hmm.
Biraz daha dışında. Bak buna göre de duvar bu.
Tamam.
Bak şimdi. Bak böyle gidiyorsun ya. Bak şimdi. Bak gene yön buluyor. Gördün mü?
Evet.
Bak böyle gidiyor. Gidiyor. Bak dışına çıktın mı? Bak. Gördün mü? Bak. Gidiyor. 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 Gel yanıma.
Hı hı.
Gidiyor.
Tamam, evet.
Bak daha hala duvarı gidiyor. Bak. Bak. Gördün mü?
Hı hı.
Ne diyor sana? O da bitti diyor. Bak buradan çıkarsan dışarı. Bak geri atacak beni. Gördün mü?
Hı hı.
Bak. Buradan böyle gidiyorsun. Döndün gene duvarda gidiyor. Bak. Gel. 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 Bak şimdi. Bak. Bir buraya dışarı dön diyor sana. Tamam mı?
Burayı o tarafa yön verdi.
Bak şimdi. Bekle. Bir de böyle dön diyor sana. Tamam. Bak şimdi buradan böyle dönüyorsun.
Hı hı.
Böyle geliyorsun. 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 Bak.
Duvar bu tarafa mı gidiyor şimdi?
Burası kapı. Şu an duvarın üstündeyiz. Bak buradan kapısı.
Evet.
E şimdi bak böyle geliyor. Geliyor. Bak buradan. Bak bir daha o tarafa.
Allah.
Bak. Bak burası da boş. Bak. Anladın mı? Bak burası boşluk değil. Bak. Toprak. Bak boşluğu o tarafa attı sana direkt. Anladın mı?
Evet.
Bak şimdi bak. Bak bunun girişini ben nasıl buradan verdim buna? Bak. Gel. Bak hep boşluk gidiyor bak.
Evet.
Bak. Gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
Allah.
Bak bu tarafa geçtiğinde gitmiyor. Bak.
Gidiyor. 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 Gidiyor.
Tam başladı.
Durduracağımızda ortaya mı basıyorduk?
Ha, ortaya bastırır.
Evet, şu an evet şu an test için arkadaşımız harekete geçti.
Cihaz test ediyoruz abi. Metin abi al şu taşları sana zahmet.
Bakalım bir şeyler görebilecek mi?
Köşeyi bulduk. Koy abi taşı.
Evet. Birinci köşeyi yakaladı. Devam ediyoruz. Şu an devam ediyoruz.
İkinci köşe.
İkinci köşeyi bulduk. Evet. Şu an devam.
Üçüncü köşe.
Üçüncüyü yakaladık. Dördüncüye doğru devam ediyoruz.
Dördüncü köşe.
Evet, dördü yakaladık.
Tünel girişi.
Evet, girişi bulduk. Girişi yakaladık.
Girişi.
Evet.
Köşe.
Köşeyi bulduk.
Dönüyorum geriye.
Geriye girişe doğru gelecek.
Tünelin şeyine bakıyoruz.
Evet, girişi şu anda aldık önümüze. Bittiği yere kadar gideceğiz. Bakalım nerede bitecek. Şu an test yapıyoruz.
Giriş de burada.
Evet. Girişimizi de bulduk. Çok fazla bir uzak mesafe sayılmaz. Yaklaşık dört beş metrelik bir girişimiz görünüyor şu an itibarıyla.
dört metre.
Geriye gelip tekrar sağlamasını yapıyoruz.
Şimdi değerlisine bakacağız. Önce boşluğunu kontrol edelim, içerideki boşluğu.
Şimdi, şimdi boşluğu kontrol ediyoruz.
Kontrol ediyoruz.
Evet, boşluğu bulduk.
Boşluk var. Şimdi değerliye bakacağız.
Evet. Şimdi değerli de ne var?
Boşluğu kapatıyoruz.
Bakalım.
Altın.
Evet, altına döndük. Şu an itibariyle bir araştırma yapıyoruz. Evet. Şu anda oldukça yoğun bir
Şu anda altına dönüyor.
dönüş hızı var. Evet. Şuradan tekrar deney yapıyoruz. Evet. Gayet olumlu ve sağlıklı gözüküyor. Evet. Şu an kontrollerimizi yapıyoruz.
Altın çok saçma.
Ne yaptık altında?
Altın.
Al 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 al.
Giriş burası.
Ee, bu kemiği ne yapacağız şimdi Mehmet abi?
Burada girişi var. Tamam mı? Gördün mü? Mezarı çiziyorum yani. İçinde ne var çizeyim mezarın? Bak. Ne varsa çizeriz birader mezarın içinde. Sandıktır, yattır, yuttur. Bak. Çeviriyor beni mezarın içinde. Görüyor musun? Yuvarlak bir şey var.
Sabit tut. Bunlara bakalım.
Bak burada da kare, ufak kare bir şey çiziyor. Gördün mü? Gördün mü?
Ali şeyi de çek. Şu girişi de çek.
Şu aşağı çek. Oraya in. Şöyle in.